Arkadaşlar sizler güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün hangi karakteri alsam bilmiyorum ama şimdi bu kadar çok karakter var. Arasından hangisini alsam hiç bilmiyorum. Hiç ama hiç ama hiç bilmiyorum. Çok güzel karakterler var ama ben basitle oynayacağım. Şimdi herkes beni bot sanacak. Bir güzel oynarsam iyi olur. Benim bot falan sanacak. Bir de ben daha rahat oynuyorum böyle şeylerle.
Yeter artık, yeter.
Hani öyle yenilme riski falan olmuyor.
Niye?
İlk on altıya kalmak benim için kolay olduğu için ilk on altıya kalacağım ama birinci olmak zor. Yani birinci olamayacağız ama evet, en sevdiğim parkur, en sevdiğim ikinci parkur geldi.
Güldürme.
En arkadayız şansı da.
Ne yapacak mı?
Hop şimdi şöyle.
Nasıl yapacağım?
Hop şimdi şöyle. Bu arada en arkada olmamıza rağmen bayağı iyi başladık.
Gel buraya. Yeşil Yeşil.
Tamam, evet, şu an ikinciyiz en önden. Ta en arkada biz vardık. En önde birinciyiz şu an.
Ne yapacağım?
Evet, birinciliği kaptırdık.
Diyebilir miyim?
Maalesef. Lan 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 yanlış yaptım, evet.
Ne diyoruz?
Ne güzel birinciydik, kaptırdık birinciliği. Evet, olsun, yine ilk on altıya kalacağımız için rahatız. Çünkü şu an benim önümde ilk on altı kişi yok. Şu an bile on altı kişi yok önümde. Evet. Güzel parkur aslında bu. Ama bunun normal sulusu böyle öyle şeyler falan olmadan daha güzel parkurları. Evet, bayağı öndeyiz zaten. Bizim on altıya kalmama riskimiz yok. Şimdi burada düşmeseydik kalırdık ama şimdi daha kalamayacağız abi. Evet, şimdi daha kalamayacağız. Ay, kalacağız. Tamam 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 kalırız.
Ne?
Bayağı kişi atladık.
Ne?
Hoppala. Evet evet. Tamam, bayağı kişi atladık, hadi. üç, dört olsun. Biz hadi. Hop. Ya hayır hayır hayır.
Sarılarım geldi.
Hayır, ben ne yaptım ya?
Sarılarım geldi.
Kay kay kay.
Sarılarım geldi.
Kay kay.
Sarı.
Ee, tamam tamam, hak gitti.
Sarı. Sarı yok.
Hadi hadi hadi. Evet, kaldık. on altıncı kalan bu arada biz olduk. on altıncı kalan kişi biz olduk.
Neyse yarın alırız. Sarı güneş.
Şansa bak. on altıncı kalan kişi biz olduk.
Sarı güneş.
Ama burada on altı kişi var mı ya?
O da portakal.
Evet hadi.
Hı hı.
Hadi.
Anladım.
Tamam. Evet güzel.
Başka sarı göster.
Sadece zaten daha bir parkur.
Bu da sarı.
Bundan sonra daha yapmayalım, gerek yok.
Orange bu.
Tamamdır. Şimdi hemen şuradan.
Tamam hadi kır, kırmızı gidiyor şimdi.
Teşekkür ederim.
Kırmızı
Da da da. Ya of.
kırmızı.
Hadi direkt şuradan geçeceksin işte ya.
Kırmızı. Aa, kırmızı.
Ne gerek var o kadar uğraşma ya.
Başka kırmızı buldum galiba.
Abi sen bir çek beni.
Kırmızının sonunu bul.
Teşekkür ederim diyecektim de.
Kırmızının sonunu bul hadi.
Hadi tamam. Koş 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 koş.
Yok, kırmızı değil bence.
Hoppa. Abi gel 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 gel.
Kırmızı değil hadi.
Hoppa.
Bak kırmızı.
Hoppa.
Bakayım. Evet.
Tamamdır. Hop çek beni.
Kırmızıymış. Evet.
Lan lan.
Kırmızı. Kırmızı.
Abi. Ben bunu hep yanarım.
Bu da kırmızı galiba.
Bu ne ya? Ben hayatımda hiç parkur ay hiç oradan geçmedim ki.
Bu mavi bu. Bu mavi bu.
Tabi yanarım. Neyse ya.
Yeşil bu.
Aa geldik. Aa kaçırdık ya.
Mavi. Mavi balık.
Hoppa hop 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 yes tamam. Bu sefer kaçırmadık.
Evet. Başka mavi var mı?
Aa yine yanlış yaptım ya.
Hmm.
Niye hep yanlış yapıyorum anlamadım ki ben de.
Hmm.
üç dört. Hoppa. Kanka bir salın beni. Beni salın. Salın.
Yeşil de geri oldu.
Salın. Hop. Ya elendik. Neyse.